Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapacağımı bilmiyorum.
Ben anlatayım arkadaşlar. Bugün şu gördüğünüz bardağın içindeki su var.
Benimkinde de var.
Levent Emir'in bardağı zaten bu. Bunun içine buradan su akıtacağız. Damlatan içinden suyu döken yanıyor, tamam mı?
Ya.
Sıra sende. Sakın taşırırsan yanarsın. Azıcık koydun ama.
Ya bir şey olmaz.
Öyle yapma bak, öyle yapma. Ne olur biliyor musun? Dökülür. Bunu ellemeyeceksin hiç, tamam mı?
Tamam.
Burası ıslanırsa yanıyorsun. Hadi. Titremesin elin. Yok, oldu mu şimdi?
Evet, bir damla gitti ya.
Havada yapacaksın, herkes böyle görecek. Havada yapacaksın, görecek herkes.
Yuh ya.
Tamam. Çok şanslısın ha. Hayır, sıra bana geldi. Arkadaşlar şu an çok zor durumdayım. Hadi hadi hadi.
Bismillah.
Çok heyecanlıyım.
Dök dök. Dök.
Danadan, danadan, dan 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 dan. Oo evet, işte bu.
Ya.
Dur dur.
Nasıl dökülmüyor lan bu?
Olamaz.
Annesi de sende. Ya.
Seni yakarım.
Dur.
Ha, içmek yok, öyle yok. Öyle yok.
Bir de musluk suyundan şey yaptık mı?
Kaldır havada yap. Havada dökünce taşırdı. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Şu anda ben yendim ve hala akıyor, damlıyor. Şu anda ben yendim.
İçeyim bari. Hadi başla. Başla. Kapat dur dur.
Arkadaşlar bu videomuz burada sona erdi.
An dur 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 dur.
Tamam tamam. Arkadaşlarına göre gidelim, sonra tekrar çekeceğiz.
Bay bay.
Hoşçakalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bizi takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Yaptım. Bay bay.